Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum hepinize. Değerli öğrencilerim, e, hikaye türü eserler dediğimiz zaman hemen aklımıza ne gelecek? Bir olay, zaman, mekan, kahramanlar ve bunların kurgulanarak bizleri etkileyecek şekilde, evet, etkileyici bir ifadeyle insanları etkileyecek bir şekilde anlatımına, kısa anlatımına e, verilen isim diye adlandırabiliriz. Niye kısa anlatım dedim? Hemen buradan e, zihninizde bir şey çağrışım olacak. Çünkü bir de roman var değil mi? Romandan ayırmak için. Çünkü romanla hikaye arasında önemli farklılıklar vardır. Bunları roman konusuna ikinci dönem işlerken geçeceğiz. Ama hikayeyi anlatırken birkaç farklılığına da değineceğiz. Şimdi değerli öğrencilerim, dedik ki hikaye türü olay, zaman, mekan, kahramanlar, e, bu unsurlar e, bir araya gelerek işlenir ve kısa anlatırlardır dedik. E, hikayelerde kısa olması hasebiyle kahramanların genellikle bir yönü üzerinde durulur. Zaman ve mekanın anlatımında ayrıntıya girilmez. Kişi sayısı azdır. Yani bir romanla karşılaştığımız, karşılaştırdığımız zaman bunu bariz bir şekilde ne yapacağızdır? Göreceğizdir. Çünkü hikayelerde ayrıntılara girilmez. Dolayısıyla hikayelerde genellikle de kısa cümleler kurulur. Kitabımızdaki örnek metinleri okudunuz veya elinizde kitap varsa karıştırabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, e, hikayeleri biz kendi içinde de çeşitlere ayırıyoruz. Bunlardan birisi olay hikayesi, bir diğeri ise e, durum kesit hikayesi. Şimdi olay hikayesi biraz önce e, hikaye planını anlattığımız zaman üzerinde durmuştuk. Serim, düğüm ve çözüm planına uygun yazılan hikayelere biz olay hikayesi diyoruz. Bu hikayeler klasik hikaye olarak da adlandırılmakta. Bizim edebiyatımızda Ömer Seyfettin'in e, ortaya koyduğu ve bunu meslek olarak edindiği hikaye türüne biz klasik hikaye diyoruz. Batı'da bu hikaye türünü Guy de Maupassant ortaya koymuş ve Tanzimat sonrası da bizim edebiyatımıza geçmiş. İkinci hikaye türü ise Rus yazar Anton Çehov'un ortaya koyduğu ve bizim edebiyatımızda da Memduh Şevket Esendal ve özellikle Sait Faik Abası Yanık'ın e, işlediği hikaye e, türüdür. E, bu hikaye, iki hikaye türünü de ders e, kitabımızda sevgili arkadaşlar elli dördüncü sayfada ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Peki olay ve durum hikayesi arasındaki farklar nedir dersek kısaca şunları söyleyebiliriz.
E, olay hikayelerinde serim, düğüm, çözüm e, bölümleri e, ve bunlardan oluşan düzenli bir plan varken e, durum hikayesinde serim, düğüm, çözüm planına uyulmaz. Olay hikayeleri olay ağırlıklı olarak e, karşımıza çıkmakta. E, durum hikayeleri ise e, durum ağırlıklıdır ve hayatın bir kesitini işler. Olay hikayelerinde merak öğesi, merak unsuru ön plandayken e, durum hikayelerinde merak öğesi ön plana çıkmamıştır. E, olay hikayelerinde hikaye beklenmedik bir sonla bitirilirken e, durum hikayelerinde böyle bir e, beklenmedik bir e, durumla e, bitme söz konusu e, değildir. Bu şekilde ikisi arasındaki farkları ortaya koyabiliriz. Evet değerli arkadaşlar, e, hikaye konusuyla ilgili bir özet anlatım sizlerle bu videomuzda yaptık. E, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde bu hikaye ünitesindeki dil bilgisi konuları üzerinde duracağız ve daha sonraki videomuzda da e, ünite sonu ölçme değerlendirme sorularını yapacağız. Bu üniteden arkadaşlar e, hikaye türleri nelerdir? Olay ve durum hikayesi arasındaki farklar nelerdir? Türk edebiyatına ne zaman hikaye girmiştir? Batılı anlamda hikaye girmiştir. İlk batılı anlamdaki hikaye hangisidir? E, bunlar soru olarak gelebilir. Aynı zamanda hikayenin planını anlatın diyebilirler. Yani serim düğüm çözümü e, anlattırabilirler hocamız yazılıda e, veya e, hikayenin unsurları, yani olay, zaman, mekan, kahramanlar, bunlar sorulabilir. Hikayede karşılaşma ve çatışma nedir soruları gelebilir ve e, hikayede anlatıcı kavramı bize sorulabilir değerli öğrencilerim. Bunlara da hazırlıklı olalım. Kanalımızda bu konularla ilgili yazılı sorularımız da mevcut. Onları da çalışarak bu üniteye hazırlanabilirsiniz. Evet, hepinize sevgiler sunuyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.
Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular.
Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.